Evet, yeni bir video ile birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Yine amiral gemisi bir telefonu ele geçirdik arkadaşlar. Vivo'nun X80 ailesinden X80 Pro'yu ele geçirdik. Şöyle tepe kamerasında sizlere kutuyu göstermiş olayım. Telefonu aldığınız zaman kutu bu şekilde sizleri karşılayacak. Ancak Vivo X80 Pro ülkemize gelir mi gelmez mi orası tartışılan bir konu olacak. Gelirse zaten yorumlar kısmında belirtmiş oluruz. Evet, Türkiye'de sanırım ilk kez bu telefonu kutusundan çıkarıyoruz. Ben lafı daha fazla pek uzatmayacağım. X80 Pro modeli önceki nesle göre kamera ve ekran konusunda iyice geliştirilmiş durumda arkadaşlar. Kameraya özel ayrı bir çip var. Kamerayı tamamen farklı bir işlemci yönetiyor. Onu da belirtmiş olalım. Zaten teknik detayları işte Antutu, Geekbench vesaire bunların hepsini sizlere aktaracağım. Şimdi telefonu çıkardım. Şöyle arka tarafı direkt olarak göstereyim. Kamera dizaynı bu şekilde. 4 farklı lensimiz bulunmakta. Bunu bir kenara bırakalım. Kutudan başka neler çıkıyor hemen sizlere göstermiş bulunacağım. Şimdi şöyle bir kılıf çıktı. Bu kılıfı tepe kamerasından yakından şöyle göstereyim. Plastik bir yüzey. Şurası bayağı bir açık. Yanlar da açık. Edge bir ekran bulunmakta. Bunu bir kenara bırakacağım. Telefonu zaten takacağım az sonra. Şöyle okumadığımız bir takım kitapçıklar var. Sim düttürgecini burada görebiliyorsunuz. Bu kutunun içerisinde neler varmış hemen bakalım. Allah, biraz ağır bir kutu bu arada, onu söyleyeyim. Şöyle ne var ne yok hemen atalım. Şunu kenara bıraktım. Evet, şarj adaptörümüz kutudan çıktı. Bu çok güzel. Bakalım kaç watt gücünde şarj ediyor Vivo X80 Pro'yu. 80 watt gücünde X80 Pro'yu şarj edebiliyoruz. 50 watt'ta kablosuz şarj desteğimiz var. Kablolu kulaklık çıkıyor. Gerçekten çok güzel. Zaten şurada tip C girişli olduğunu görüyorsunuz. Aa, çok güzel bir tasarım var bu arada. Harman Kardon mu gördüm? Professional Photography yazıyor. Profesyonel fotoğrafçılık. Buna biraz değineceğiz zaten. Kamera konusunda çok önemli iyileştirmeler var. Bir adet kablomuz çıkıyor. Bu kabloyla şarj edebilme ve veri aktarım yapabilme yeteneklerine kavuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir ucu tip A, bir ucu tip C olan 1 metre uzunluğunda bir kablo. Kenara bıraktım. Bir takım okumadığımız kitapçıkları burada görebiliyoruz. Sim düttürgeci de maşallah güzel bir şekilde gözüküyor. Şimdi bunların hepsi bir yana. Ben hemen kılıfı telefona takacağım. Şöyle taktım. Görmüş olduğunuz gibi kılıfla da, kılıfın yapısı bu arada çok güzel. Yanlar bu şekilde açıkta kalıyor biraz ama yapacak bir şey yok. Hemen güç butonuna basıyorum arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmayalım. Evet, Vivo 5G yazısını gördük. Peki diyebilirsiniz ki bu telefon içerisinde nasıl bir işlemci var? Global sürümde Vivo X80 Pro Snapdragon 8 Gen 1'i kullanıyor ama Asya bölgelerinde biliyorsunuz genellikle MediaTek Dimensity işlemcileri kullanıyor. Yani iki farklı işlemcimiz var bu telefonda. Birisi MediaTek Dimensity 9000, birisi Snapdragon 8 Gen 1. Kablosuz bir bağlantı istemiyorum. Çok hızlı bir kurulum yapıp sizi direkt olarak parmak iziyle, ekranın özellikleriyle vesaire baş başa bırakmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada sol serçe parmağının oldu derseniz doğuştan arkadaşlar şöyle <laughs> göstereyim.
Bunu görünce insanlar çok gülüyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Bazen diyorlar ki abi işte utanmıyor musun, elini gösteriyorsun falan. Ne yapabilirim? Doğuştan gelen bir şey yani. Yapacak bir şey yok. Allah sağlık sıhhat versin vallahi herkese. Evet, hızlı bir şekilde kurulum yapıyoruz. Parmak izi okuyucumuz ultrasonik bir şekilde bizleri karşılıyor arkadaşlar. Şöyle basılı tuttuktan sonra hızlı bir şekilde eklendi. İleri diyorum, ileri diyorum. Hareketle gezinmeyi her zaman çok seviyorum. Evet, telefonu kurduk. Bu arada Vivo X80 Pro Android 12 ve FunTouch OS yazılımını destekliyor. FunTouch OS 12 var içerisinde. Şimdi kullanmaya başla diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi çok canlı ekranı gözümüze parlayan bir paneli görebiliyoruz burada. Ekranda 1 milyar renk desteği bulunmakta. 120 Hz'lik bir ekran tazeleme oranımız var. Ve bunu 1 ila 120 Hz arasında dinamik bir şekilde gerçekleştirebiliyor arkadaşlar. Büyük ihtimal şu anda ekranımız zaten 120 Hz dinamik aralığında. Hemen ayarlar kısmına geliyorum. Ekrana geliyorum. Bu arada arayüzün yazılımı gerçekten çok iyi. Kamerada bazen netliği kaçırıyor. Olsun, önemli değil. Şunu bir 10 dakika yapayım. Ekran çözünürlüğümüzü buradan ayarlayabiliyoruz. Ben buradan Quad HD ekranı aldım. Ekran yenileme oranlarını dedim. Akıllı geçiş yapma. Eğer ki bunu seçerseniz arkadaşlar kullanım senaryosuna göre değişebiliyor. Mesela güç tüketen uygulamalarda daha dengeleyici bir şekilde ekranı dinamik olarak değiştiriyor. 120 Hz alırsanız her uygulamada, her menüde 120 Hz olarak gezinebiliyorsunuz. Vallahi güzel, akıcı bir ekran bulunmakta. Parmak izi ne durumda? Bu arada Always On Display açık mı? Hayır, sadece parmak izi olarak açık. Parmak izi okuyucusu bu arada güzel. Mesela şöyle yaptım, bastım. Bayağı hızlı çalışıyor. Sevdim. Ayarlar kısmına bir daha geliyorum. Ekran patlıyor mu? Hayır, patlamıyor. Hatta parlaklığı şöyle biraz daha açabilirim. Bir de ekrana geleceğim. Şöyle koyu moda bir alayım. Daha iyi görebilirsiniz şu anda ekranı arkadaşlar. Ayarlar kısmına geldim. Telefon hakkında geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi ara birim FunTouch OS 12 ile birlikte destekleniyor. Ben bu ara birimi çok seviyorum çünkü sade ve hızlı bir şekilde telefonunuzu yönetmeye olanak sağlıyor. RAM kısmında 12 GB sanal bellekle birlikte 16'ya kadar çıkarabiliyorsunuz. İşlemci yine dediğim gibi Snapdragon 8 Gen 1 konulmuş. Çünkü global bir telefon tutuyoruz şu anda elimizde. Çin'den vesaire gelseydi büyük ihtimal MediaTek Yonga setini görebilecektik. Grafik Yonga birimi tarafında zaten Adreno 730 var. Bu da gerçekten çok iyi. Depolama alanını görüyorsunuz. 256 GB. Peki bu telefonun fiyatı ne kadar? Hemen onu sizlere söyleyeyim. 8 GB RAM, 256 GB modeli tercih ettiniz. İçerisinde de Snapdragon 8 Gen 1 var. 840 dolar ödüyorsunuz. Bir üste çıktığınız 12 GB RAM'i olan 256 GB depolama alanını bulunan, yani elimde tuttuğum telefonu almaya karar verirseniz 915 dolar. Bir üste çıkıp RAM aynı, yani 12 GB ama depolamayı 512 GB olarak tercih ederseniz de 1020 dolarlık bir fiyat etiketi bulunmakta. Tamam, şimdi bunların hepsini öğrendik. İyi, hoş. Kameraya bir girelim bakalım kamerada nasıl bir iyileştirme bulunmakta. Buradan video moduna geliyorum. Şöyle bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi 8K video çekebiliyoruz. 24 kare hızında. 4K'ya bastığımız zaman 60 FPS, 8K'ya bir daha geldim. Full HD'de 60, 720'de zaten 720'yi falan kullanmıyoruz. Ön kameraya geldiğim zaman durum nasıl? Ya umarım Full HD değildir. Full HD. Ne diyeyim, ne diyeyim? Full HD çekiyoruz yine, ne diyeyim. Zaten örnek fotoğraf ve videoları sizlere aktaracağım. Şimdi biraz daha ekrandaki özelliklerden bahsedeyim. Buradaki ekranda 8 milyona bir kontrast değeri bulunmakta. Ekran gövde oranımız ise %89.36 olarak belirlenmiş. Ekran bu arada büyük bir ekran. Tam 6.78 inçlik AMOLED bir ekranla geliyor X80 Pro. Kardeşi X70 Pro'ya göre gerçekten ekran ve kamera konusunda iyi iyileştirmeler bulunmakta. Bu tarz amiral gemisi telefonların çoğu ülkemize geliyor. Dolaylı veya başka yollardan. Bu hiç fark etmez. Tamamen alıcının, yani kullanıcının isteğine göre. Mesela ben bu telefonu istiyorum ancak farklı yollardan getirtebilirim. Pasaporta kaydettirip kullanabilirim arkadaşlar. Peki soru şu: bu tarz telefonlar neden ülkemize gelmiyor? Arkadaşlar ülkemizdeki dolar kuruna bağlı olarak çoğu amiral gemisi cihazı ülkemize göremiyoruz. Ancak bu tarz telefonların sevdalısı var. Mesela geçtiğimiz günlerde Sharp Aquos R7'yi kutusundan çıkartmıştım. Telefona resmen aşık oldum. Bu telefon da gerçekten çok güzel. Kamera tarafında Vivo çok özel bir çip geliştirmiş durumda. Kamera sensörlerini ayrı ayrı yöneten bir yapı bulunmakta. Zaten kamera tarafında Carl Zeiss lensler de bulunmakta. Kamera özelliklerini merak edebilirsiniz. Hemen anlatmaya başlayayım. Ana kameramız 50 megapiksel değerinde ve OIS destekli. Diyafram açıklığımız f1.57. Bu diyafram açıklığı gerçekten çok iyi. Vivo'nun kamera yapısına verdiği bu çip Vivo V1 Plus olarak adlandırılıyor. OIS ve EIS desteği konusunda güzel işler çıkartılacağımız söyleniyor. Ana kamerada lazer odaklama ve piksel çift teknolojisi de bu telefonda konumlandırılmış durumda. İkinci kameraya baktığımız zaman 48 megapiksel değerinde Sony'nin IMX598 sensörüyle destekleniyor. Geniş açılı bir kamera ve 114 derecelik çekim açısı da bulunmakta. Üçüncü kameraya geçtiğimiz zaman 13 megapiksel telefotoyu görebiliyoruz ve 2x optik zoom yapabiliyor. Dördüncü ve son kameramız periskop lens 8 megapiksel değerinde ve 60 kata kadar dijital zoom yapabiliyor arkadaşlar. Peki soru şu: Vivo X80 Pro nasıl fotoğraf veya video çekiyor? Çekmiş olduğum fotoğraf ve videolara yakından bakalım. Siz de bunları izlerken beğeni butonuna basabilirsiniz. Haydi hızlıca gidelim. Daha sonrasında buradayız.
Evet, geldik ana kameranın 4K 60 FPS video performansına. Salih, kolay gelsin.
Tamam abi.
Bu bilgisayar senin mi?
Benim abi 1,5 yıldır bunu kullanıyorum.
1,5 yıldır mı kullanıyorsun? Şöyle biraz ACE desteğini de görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bayağı bir sallıyorum. Cengiz, sen ne yapıyorsun abi?
Merhabalar abi.
Merhaba.
Şu anda paylaşım gerçekleştiriyoruz.
Sen burada nasıl bir mesleğe sahipsin?
ShiftDelete.Net'in tüm sosyal medya hesaplarının yönetimi, sosyal medya biriminin başındayım.
Yani abi şey diyebilirsin direkt.
Tek kişilik dev kadro.
Sosyal medya yöneticisiyim diyebilirsin direkt.
<laughs> Evet.
Tamam, güzel. Şöyle biraz da yeşilliklere bakalım. Şöyle biraz yumuşak geçişler yapalım.
Onlar soluyor abi ya, çözemedim ama.
Bayağı iyi bu arada. Ana kamerayı beğendim. Şöyle biraz yakınlaştırma yapalım. Merhaba İnay. Bozulmalar var mı? Evet, bir tık bozulmalar var. Şu an 3.6x'teyim. 5'e gidiyorum. 5, 6. Son olarak 10x zoom yapacağız. Bayağı şu an İnay çok yakınsın. <laughs> Evet, 10 kata kadar zoom yaptım. Biraz daha geri çıkıyorum şöyle. Kolay gelsin abi.
Eyvallah abi.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum abi, sen ne yapıyorsun?
Testlere devam.
Eyvallah.
Vurmaya devam.
Neden bana yakınlaştırıyorsun?
Arkasını flu yapacak mı diye merak ettim abi.
Var mı sinematik modu?
<laughs> Tabii tabii. <laughs> Seversin.
Severiz.
Evet, şu anda ön kameranın video performansıyla baş başayız arkadaşlar. Güneş tam karşımda, biraz da tepeden vuruyor gibi ama direkt olarak yüzümdeki ışığı görebiliyorsunuz. Hem mikrofon kalitesini hem de ön kameranın video performansını sizlere bu şekilde izletmek istedim. Dışarıdayım. Araba geçti görüyorsunuz. Neden dışarıdayım? Çünkü kalabalık bir ortamda Vivo X80 Pro'nun mikrofonları nasıl çalışıyor? Bunları da test etmiş olduk. Sıra geldi işlemci, batarya, pil ve performans kısmına. Arkadaşlar cihazın içerisinde Snapdragon 8 Gen 1 var. Biliyorsunuz 8 Gen 1 gerçekten çok iyi bir işlemci. Diyebilirsiniz ki bu bir kutu açılışı ama detaylı testleri verecek misin? Vereceğim arkadaşlar. Antutu, Geekbench, PUBG Mobile'de kaç FPS alıyoruz vesaire hepsini açıklayacağım. Zaten işlemci, grafik yonga birimi, RAM'dir, hepsini biliyorsunuz. Depolama tarafında UFS 3.1 teknolojisi bulunmakta. RAM modülümüz ise LPDDR5 teknolojisi olarak belirlenmiş ve bu cihazın içerisinde tam 4700 mAh batarya bulunmakta. Zaten şarj hızı kapasitemizi biliyorsunuz. 80 Watt kablolu, 50 Watt kablosuz ve bunun yanında ters şarj dediğimiz teknoloji de mevcut. Diyelim ki kablosuz şarj destekleyen bir saatiniz var. Arka tarafına koyuyorsunuz ve direkt olarak şarj olmaya başlıyor. Bu arada işlemcimiz Wi-Fi 6'yı, Bluetooth 5.2'yi, NFC'yi ve jiroskop desteğini beraberinde getiriyor. Ayrıca oyun severler için şöyle bir bilgi vermek istiyorum.
27 katmanlı soğutma teknolojisi X80 Pro'nun içerisinde konumlandırılmış durumda. Benden bu telefonun detaylı incelemesini isterseniz çok detaylı bir şekilde sizlere bir video hazırlayacağım. Sorularınızı not alacağım ve ona göre bir video çıkartacağım. Ama bu bir ön inceleme videosu. Ben yine de oyunları, testleri vesaire şu anda ekranlarınıza getiriyorum. Haydi hızlıca detaylara geçelim. Evet sevgili ShiftDelete.Net izleyenleri, Vivo X80 Pro'yu kutusundan çıkarttım. Sizlere anlatmaya çalıştım. Şöyle ki bu telefonu gerçekten sevdim. Ama şöyle bir durum var. Yani bu telefonun içerisindeki işlemci bana göre hani dünyanın en iyi işlemcisi bile olsa ben bir kenara bırakıyorum. Neden? Artık çoğu telefonlardaki amiral gemisi telefonlardaki işlemciler birbirlerine benziyor. Nasıl oyun performansı verdiklerini biliyoruz. Isınma konusunda hani birinin hava kanalları çok iyidir, birinin çok kötüdür vesaire. Bunları bir kenara bırakarak kameraya ben odaklanıyorum ve ekrana odaklanıyorum. Bu telefonun içerisindeki kamera gerçekten konuşulmaya değer. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu arada telefonun içerisinde IP68 su sertifikası da mevcut. Bu bilgiyi de verdikten sonra videoyu burada kapatalım. Vaktiniz varsa iki tane daha video gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.